Şimdi <clears throat> tabii her şeyden önce şunun altını çizmek lazım. Türkiye ile Yunanistan arasında elbette ki iyi bir e, havanın, bir iyimserlik havasında olmasını hepimiz isteriz. Ama bir yandan da baktığımızda e, sizin programlarınıza da sıklıkla ifade ettiğimiz üzere e, komşu Yunanistan'ın bizim büyük müttefiğimiz Amerika Birleşik Devletleri tarafından Dede Ağaç'tan Girit Adası'na kadar adeta bir garnizon gibi silahlandırıldığını ve bunun aslında en çok haksızlığın da Yunan halkına yapıldığını ifade ettik. Çünkü bu savunma harcamalarının Amerika Birleşik Devletleri'nin çıkarları uğruna bu kadar fazla artması ki hatta burada çeşitli sorular soruldu. Acaba işte hedef Türkiye mi yoksa Rusya mı gibi farklı bir takım spekülasyonlarla konu ortaya konmaya çalışıldı. Şimdi deprem sonrası insani yakınlık Türkiye'de, Yunanistan'da bütün ülkeler birbirlerine karşı gösteriyorlar ki işte komşumuz Yunanistan diğer ülkeler gibi işte İsrail gibi ya da ne bileyim farklı çok farklı ülkeler zemininde insani yardım çerçevesinde ellerinden geleni yapmaya çalıştılar. Ama bu noktada e, işin duygusallık ve insani boyutu tabii ki var. Ama biliyorsunuz ki devletler arası ilişkilerde, uluslararası ilişkilerde değişmeyen konu Lord Palmerston'dan beri çıkarlar. Şimdi Ege, Ege'deki temel tartışmalar ortaya konulurken sadece Ege değil Doğu Akdeniz ve bizim mavi vatan konseptimiz. Şimdi bu mavi vatan konseptini ifade ederken şimdi e, zannediyorum programda tabii ifade edeceksiniz.
Tabii.
Hatta ettiniz de T C G konusunu. Hı hı. T C G Anadolu. Şimdi burada önemi şurada. Ee, özellikle ben burada e, donanma, Türk donanmasına yapılan biliyorsunuz çok ciddi haksızlıklar vardı. Gerek Ergenekon, gerek Balyoz kumpaslarında ve bu anlamda sadece tabii bir kişiden ibaret değil, bu süreç devam ediyor. Ama bu Milgem e, projesinde e, Deniz Kuvvetleri Komutanımız e, rahmetli Özden Örnek Paşa, Oramiral, e, onun adını e, anmadan geçmek mümkün değil ve donanma subaylarımız elbette. Bu anlamda Türkiye'nin aslında hem yüzyıllık cumhuriyetimiz çerçevesinde bakıldığında hem de binlerce yıllık devlet tarihimiz zeminde bakıldığında ki deniz kuvvetlerini ta bin seksen bire kadar, Çakabey'e kadar götürebiliriz. Bu anlamda bir birikim var. Bu devlet birikiminin T C G Anadolu son derece önemli bir sonucudur. Daha başka sonuçları da gelecektir. Tek başına değil elbette. Bu anlamda Türkiye kendi devlet aklını, kendi birikimini ortaya koydukça tabii ki diğer ülkeler rahatsız olmakta. Hı hı. Yunanistan bundan niye rahatsız? Şimdi e, bakın dikkat ederseniz bu depremden sonraki yumuşamada hı hı. bazı sözler çok sıklıkla ifade edilmese de bir geri adım yok. Yani ikide bir bu on iki mil konusunu zaman zaman gündeme getirmeye çalışıyorlar. Hatta biz diyoruz ki buradaki konu on iki mil değil, altı milin bir santim üzerine çıksa bizim için savaş nedenidir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bu konuda aldığı zaten kararlar var.
Tabii.
Yani bizim şu anda Yunanistan'la olan ilişkilerimizde sorunlar duruyor.
Ama elbette ki insani yakınlık var. Hı hı. Elbette ki biraz önce ifade ettiğiniz, işaret ettiğiniz üzere gerek turizm açısından, gerek kültürel yakınlık açısından bunlar var ama bir yandan da ortada ciddi sorunların olduğunu görüyoruz. Yani bu sorunları yok sayarak hareket etmek mümkün değil. Amerika Birleşik Devletleri bir büyük müttefik olarak kendi müttefikleri arasındaki sorunları gidermekten ziyade bunları daha çok kışkırtan bir anlayış içerisinde olduğundan dolayı iki ülke arasındaki ilişkiler daha e, kötüye gidiyor.
Manipüle ediyor tabii. Zehirleniyor. Evet.
Halbuki e, belli bir noktada ki Dışişleri Bakanı Sayın Çavuşoğlu'nun da ifade ettiği gibi, Yunan Dışişleri Bakanı Dendias söylediği gibi elbette ki belli bir zeminde ortak bir çerçeve yakalanabilir.
Evet.
Ama uluslararası zeminde tırnak içerisinde tekrar söylüyorum, büyük müttefiğin bu süreci kolaylaştırması lazım. Ama ben tam tersi bir hava görüyorum, çok net söyleyeyim.
Peki.
Şimdi e, bu açıklamalar son derece önemli. Bir de tabii bu seçim kampanyasında dış politikaya nihayetinde sıra geldi. Biraz da kendi <laughs> açımızdan bakıyoruz. Çünkü çok farklı şeyler konuşuluyor.
Öyle, doğru. Çok doğru. Çok doğru.
Halbuki dış politika, ekonomi bunların e, maalesef.
yirmi yedinci gün yani.
Şimdi e, hatta size de paylaşmıştım. Carnegie Europe'un bir e, değerlendirmesi var.
Az önce paylaştınız. Evet.
Tabii ki bu hani belli bir e, devlet aklını ifade etmez ama önemli. Hani en azından think tank olarak. Diyor ki the strategic consequences of a e, Kılıçdaroğlu victory over Erdoğan. Yani bir e, olası e, olası bir e, zafer olursa bunun stratejik e, sonuçları ne olacaktır mealinde.
Erdoğan'a karşı olası bir Kılıçdaroğlu zaferi
Şimdi e, burada aslında e, bir e, analiz yapmaktan ziyade benim gördüğüm kadarıyla beklentilerini sıralamışlar. Ki aslında Sayın Kılıçdaroğlu'nun açıklamaları burada o beklentilerin karşılanmadığını e, gösteriyor.
gösteriyor.
Çünkü e, diyor ki A B ile müzakereler, hani sanki Türkiye bu noktada A B ile müzakereler sonucunda isteksiz taraf gibi. Kıbrıs konusunda e, işte müzakereler diyorlar ama işte Kıbrıs konusunda sizin programlarınızı uzun uzun konuştuk. Yani tek de içine girmiyorum.
Evet.
Suriye konusunda Türkiye'nin P K K P Y D terörüne karşı yaptığı operasyonlar. E, öte yandan e, baktığımızda kardeş Azerbaycan'la olan e, dayanışma, e, savunma sanayindeki gelişmeler, e, öte yandan S dört yüz konusunda Türkiye'nin e, tutumu, Akkuyu nükleer santrali konusunu gündeme getirmişler. Ukrayna Savaşı'nda Rusya'nın Ukrayna işgalinde Türkiye'nin dengeli tutumu ve mavi vatan konusu. Şimdi bu noktada daha pek çok şey sıralanabilir tabii. Ama aslında şu anlamda tabii siyasi liderler çok sert polemiklere giriyorlar. Ama devlet politikası açısından hani e, muhalefet kanadından da söylenenler en azından karşımızda şöyle bir tabloyu ortaya çıkarttı. Devlet politikasında değişmezler var gerçekten de. Bu anlamda bir iktidardan bir iktidara, çünkü Batı'nın beklentisi şu. Şimdi iç politikadaki bunun tabii ki sonuçları ayrıca başka programların konusu.
Tabii.
Ama baktığımızda Batı'nın beklentisi bütün bu politikaların alt üst edilmesi, ya bir şekilde ters yüz edilmesi.
Ama şunu unutmayalım ki mevcut iktidarda iki bin ikiden iki bin on altıya kadar A B ve A B D zemininde, ekseninde daha olumlu, ılımlı ve uyan bir çerçeve ortaya koyuyordu. on beş Temmuz'dan sonraki son yedi yıllık dış politikada biz bu analizleri yapıyoruz. Dolayısıyla hani baktı, bakıldığında zaman zaman konjonktürel olarak farklı nedenlerle siyasal taraflar farklı pozisyonlar alabiliyorlar, ortaya koyabiliyorlar. Ama umarım tabii bu söylenenlerin, yani her iki taraf açısından da söylenenlerin belli bir sonuca varması. Çünkü baktığımızda şimdi bugün Mısır'la bir tekrar yakınlaşma konusu var.
Tabii, tabii.
İsrail'le tekrar bir yakınlaşma konusu var. Yunanistan konusunda soru işareti koyuyoruz. Her şeye rağmen yine de iyi ilişkilerin sürmesi.
Evet.
Ama şimdi gidip de hangi hükümet, ister adı A olsun ister B olsun, kardeş Azerbaycan'la dayanışmadan ben vazgeçiyorum, Ermenistan'ı destekliyorum diyebilecek Türkiye'de herhangi bir iktidar olabilir mi?
Mümkün.
Asla söz konusu olamaz. Ya da P K K P Y D terörüne ben göz yumuyorum, burası devletleşsin diyebilecek bir iktidar söz konusu olabilir mi? Dolayısıyla burada söylenenlerde tabii en büyük problem, iki ana akım ittifak var ama burada dışarıdan içeriden destekleyen irili ufaklı marjinal yapıların sesleri, cazgır azınlık bazen sessiz çoğunluktan çok daha fazla çıkar. Halbuki Türkiye'nin sessiz çoğunluğu Atatürk çizgisinde Türk milliyetçisidir. Tam bağımsızlıktan yanadır, halkçıdır ve laiktir. Dolayısıyla bu sessiz çoğunluğu yok sayarak siyasetin çeperlerindeki marjinal bir takım görüşler sanki ana akımları temsil ediyormuş gibi bir algı çarpıklığı içerisine girmemek gerekir diye düşünüyorum. Dolayısıyla siyasetin ana akımları elbette ki bu anlamda iç politikada farklı tartışmalar olacaktır ama devlet aklının ben değişeceğini düşünmüyorum.
Önemli, çok önemli.
Ve bunun aslında en çok haksızlığın da Yunan halkına yapıldığını ifade ettik. Çünkü bu savunma harcamalarının Amerika Birleşik Devletleri'nin çıkarları uğruna bu kadar fazla artması ki hatta burada çeşitli sorular soruldu. Acaba işte hedef Türkiye mi yoksa Rusya mı gibi farklı bir takım spekülasyonlarla konu ortaya konmaya çalışıldı. Şimdi deprem sonrası insani yakınlık Türkiye'de, Yunanistan'da bütün ülkeler birbirlerine karşı gösteriyorlar ki işte komşumuz Yunanistan diğer ülkeler gibi, işte İsrail gibi ya da ne bileyim farklı çok farklı ülkeler zemininde insani yardım çerçevesinde ellerinden geleni yapmaya çalıştılar. Ama bu noktada e, işin duygusallık ve insani boyutu tabii ki var. Ama biliyorsunuz ki devletler arası ilişkilerde, uluslararası ilişkilerde değişmeyen konu Lord Palmerston'dan beri çıkarlar.